Herkese merhaba, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün hep beraber sizlere BEAN BOOZLED Challenge yapacağız. Bu şekerleri eminim biliyorsunuz, YouTube'da bir sürü bir sürü videolar çekildi artık. Bunlar böyle şekerler. Böyle ruletle bunu böyle çeviriyorsunuz. Hangisi gelirse e, o renk şekeri alıyorsunuz. Ama tadı çok güzel. Normal şey bildiğimiz şeker gibi. Diğerlerinin tadı o kadar güzel değil.
Ağzını
O kadar güzel değil mi, kötü mü? Yani iki fark var.
Bak tatları var. Ee, kokan çorap
Evet, çok severim.
var. <laughs>
<laughs> İyi de yazıyor.
Tadı var. Limon tadı var. Kötü olmuş yumurta tadı var.
Olmuş yumurta tadı var.
Ee, macun tadı var.
Olsun. Çok
O,
Olsun, o da bir şey.
severim. Her, her sabah yerim.
o, o idare eder.
Sonra kusmuk tadı var.
Oo, bayılırım.
<laughs> O kime gelecek çok merak ediyorum.
Bunu atladı ama.
Ee, berry blue şey e, yaban mersin tadı var.
Bunu dediğin sana gelecek kesin.
Şeftali var. Ee, köpek mama tadı var.
<laughs> Çok severim.
Onu
Zaten bilmediğimiz için tatlarını.
Favorim, favorimdir.
onu bilmediğimiz için onu anlamayabiliriz yani.
Çikolat, çikolata puding tadı var.
Aynen anlamadım.
Ha.
Ha iyiymiş.
Ee, bu <laughs>
<laughs> Şey gibi Rus ru- bu Rus ruleti gibi değil mi?
Rus ruleti.
Evet.
Böyle kafana sıkı yani
Ko koca, kocan, kocan diye mi yapıyorsun bana onu? Kocam diye, kocanım diye mi yapıyorsun?
Çok merak ediyorum hangisi gelecek. Hadi bakalım, unuttum ben bile hangi renk hangi tatlı.
Ay.
Haydi bismillah.
Aa,
Ne geldi?
sarı sarısı. Olmuş yumurta tadı olabilir veya patlamış mısır tadı olabilir.
Şey patlamış mısır. Az bir baksana, çiğneyecek miyim, emecek miyim?
Çiğneyeceksin.
Çiğneyeceksin.
Sana ne lan? <laughs> Sana mı sordum? Çok konuşma.
Hayır daha...
tane biri kötü biri iyi.
Biri kötü, he
Aynen.
Biri iyi, evet.
he, bak hepsinden ikişer tane var.
Evet, biri kötü biri iyi. Yapacak bir şey yok.
Ama midem kalktı daha şimdiden yemeden.
Yüzde elli şansın var, hadi bakalım.
Ama var ya ben yerim. Biriniz yemez. Kafanızı kopartırım.
Yok yok yiyeceğiz yok.
Yo, yeriz yeriz. Hı hı.
Hı hı.
Dur ya, dur vallahi dur.
Ko- kokusu var mı? Koku var mı?
Hiçbir şey yok.
Ay Allah.
Onu bilsem
Koku da yok.
Ay.
korkmadan korkmadan yiyecektim. Koku yok.
Atacaksın ona.
Atacaksın ya.
Aa da gitti.
Dedin yapacaksın abi.
<laughs> Dur bekle daha ben cesaret edemedim.
Şanslıdır o ya.
Yumurta.
<laughs>
Ay, çok kötü.
<laughs> Ya.
Evet, iyisi geldi.
Ne?
Şanslı.
Patlamış şey mısır mı?
Patlamış mısın mı?
Patlamış mısır mı? Ay okey.
Ay.
Burcu Hanım.
En büyük korkum kusmuk. <laughs> Kusmuk gelmesin, ne gelirse gelsin.
Döndür.
Ne geldi?
Şey moru.
Mor.
Hmm.
Ortada mı kaldı yoksa?
Ortada kaldı bence, bir daha yap.
Ortada kalmadı moro mor.
Yani
Çevir.
Ay yine ortada kaldı.
Yine ortada kaldı.
Yok.
<laughs>
Şu şeye daha
Yeşilde.
İşine geldi şimdi.
<laughs> yeşile daha yakın.
Ama hangi yeşil? Şeyli yeşil. E, benekli yeşil.
Benekli yeşil, evet.
Seç bir tane.
Şu mu oluyor?
Aha.
Tamam seçtim.
Ne olduğunu öğrenebilir miyim?
Ee, sümük olabilir. <laughs> Veya armut olabilir.
<laughs> Güzel.
Benim korkum kusmuk.
Ha, sümük iyi. <laughs> Yani sümük iyi ama hani kusmuk gelmesin.
Ne bileyim, kusmuk daha kötü. <laughs> Kulağa daha kötü geliyor.
Oh, tamam atıyorum. İlhan gibi öyle çok şey yapmayacağım yani.
<laughs> Nasıl?
Tepki.
Kötü galiba.
Bu sümük bu. Bu sümük, <laughs> evet. İnşallah o kusmuk birimize gelir de. Çocukken yediğim sümük hiç değişmemiş.
Aman.
Bu tane.
Şimdi yere koy.
Şimdi ha şu buraya yere koy bence ya.
Aha. Hı.
Bir de yani gitmiyor da yani yapıştı. Hani yapıştı gerçekten.
Ort ne?
Şunlardan seçeceğim.
Ortada kaldı. Yok
Hayır,
Şunlar
kırmızı, kırmızı.
kırmızı.
şunlardan İlhan'ın
Kırmızı.
Onlardan. Tamam.
gösterdiğinden almayacağım ben.
<laughs>
<laughs>
Bir şey vardır onda. Şundan alacağım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hayır.
Ben söyleyeyim hangisi olduğunu.
Hayır.
Alternatifler ne?
Sticky socks.
Ha evet.
Ya
Ben,
Şey.
ya kokuşmuş çorap ya da e, tutti
bence
Tutti frutti.
frutti.
Ha bak kokuşmuş çorap severim dedim. <laughs>
<laughs> Evet,
Aynen.
Videomda demiştim.
videonun başında severim demişti.
Ne olacak ya? Kuzenim için çiğ tavuk yerim ya.
<laughs> Şanssız da.
Öte, öteki neydi? Kokuşmuş çorap.
Tutti frutti.
Tutti frutti.
Hani dondurma var ya tutti frutti diye. Yediğimiz.
Hmm.
Tutti frutti galiba.
Bu tutti frutti.
Hmm.
Şanslısın bak. <laughs>
Ben şimdi iki erkek şanslı.
Arkadaş yani.
Ben aman Allah'ım.
Sen, senin için ellerimle tutacağım. Vur.
Yok yok, yere koyacağım. <clears throat> Kusmuk gelirse.
Aha da, aha da vomit geldi.
Kusmuk.
<laughs>
Evet.
Ay kusmuk geldi ya.
Ne olabilir başka?
Na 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 na.
Kusmuk ya da şeftali.
Şeftali.
Allah ben oynamıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hayır hayır. Hayır, o sümüğü yedim. O sümüğü yedim. Sen de bu kusmuğu yiyeceksin.
İnşallah sana da kusmuk gelir.
Aman Allah'ım, inanmıyorum. <clears throat> Yok.
Ama iki tane görünüyor turuncu.
Onda da mı var? Az var galiba.
Aynısı canım ya.
Hmm, okey. Hadi bakalım. <clears throat>
Kokmuyor, boşuna koklama.
Ama.
Boş, boş
Yok
Kusmuk mu?
mu?
öyle, yok yok, yutacaksın.
Aa, yok.
Yutacaksın. Yuta anam benim, yutacaksın.
<laughs>
Oy oy. Yut, kola iç, kola iç. Yut yut, çok güzeldir. Çok güzeldir.
Kola kola. Kola.
Lan oyun bozan lan bu.
Aa.
Ya ben
Kusmuk geldi.
Çektim ceza olarak.
ceza olarak bir tane daha
Evet evet bir aa.
Ben anlamam.
çevireceksin.
Bir tane daha çevireceksin.
Evet bu yemiş sayı bu yemiş sayılmıyor.
Yemedin. Hepimiz yedik. Yani video
En ağırını ben yedim.
video sahibi olarak <laughs> bir tane daha çevirmen lazım.
Bak gerçek kusmuktu ya o.
Harbi mi?
Vallahi böyle. Ugh.
Ay.
Yok, en kötüsü oydu.
Bir de dişi.
Şeftali kokuyor sanki.
Ne şeftali kokmuyor, kusmuktu o. İstersen bir dene.
Yok denemem. Ama ceza olarak bir daha çevireceksin.
Aa, evet. Evet evet.
Bak ya üç üçe birsin.
Evet evet.
Ay Mert'in kustu, kustuğu şey gibi kokuyor ağzımın içi.
Az koklayayım bakayım.
Hmm. Çok kötüydü, gözlerimden yaş geldi.
Ay benim şeyim tuttu herhalde.
<laughs> Diyorum ben kızlar yiyecek dedim ben.
Beddua mı?
Yedik.
Ye.
Ben o sümüğü yedim şimdi.
Kusarım.
Sen tekrar.
Gerçekten.
Sen e, çevireceksin tekrar.
Ben gerçek.
Bakın yani bakın lütfen. <laughs> Yani
Burada duruyor.
burada duruyor, canlı değil yani.
Can.
Yemedi. Yemedi. Ay.
Ay.
Onu şimdi yala.
Parmaklarını yala bir.
Ey.
Oo!
Aa.
Iıı, iğrenç kokuyor.
Evet, çok kötü kokuyor.
<laughs> Sen bunu nasıl attın ağzına?
Evet, çok kötü kokuyor.
Aa.
Çok kötü kokuyor.
Ay çok...
Taner.
Bu bu şey ya ağır ya bayağı.
Kokusu bile çok kötü ya.
Kabul ediyor mu?
Şey
Evet, kusmuk diyorum.
Bu kusmuk.
Evet, kusmuk.
nasıl?
Kabul ediyor musun yiyip yememesini?
Oo! Ama hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Ay ya ya aslında aslında yemiş sayılmaz hani şey teorik olarak.
Hayır olsun. Yani evet hani tam kusmuk kokuyor olabilir ama hayır olmaz.
Ay.
Yine kusmuk geliyor. Özür dilerim o. Ne gelirse bahtına yiyeceksin.
İyi bari şey puding de olabilir.
Her şey. Hmm. Ya da köpek
Köpek maması.
Köpek
maması.
Ha o kadar kötü değil ya, tamam mı?
maması.
<laughs> Çok yedi.
Ya kusmuktan iyidir yani.
En azından tadını bilmiyorsun.
Evet. En azından köpeklerin ne yediğini empati yapabilirsin. <laughs>
Aynen. Ben seçeyim sana. Ben seçeyim, ağzına atayım. Sen bırak, sen kötü seçiyorsun. Sen kötü seç.
De. Ha, çikolata.
Tadını anlamasın. Ha, iyi bari.
Şimdi sıra kimde?
İlanda, İlanda,
Hepimizden birer kere
İlhan'da.
İlanda.
<laughs> Bana bakmayın.
Çevir bakayım.
su, su getireyim biz.
<laughs> Kola alıyor. Ah.
Yok, kırmızıda.
Ne?
Kırmızıda.
Kırmızı.
Şey kokuşmuş çorap ya da
Tutti frutti ya da kokuşmuş e, çorap.
Çorap.
Buna çok fazla benek yok. Seninkisi benekli miydi?
Benekli. Aa, hepsi benek. Zaten beneklerden alacaksın.
Evet, hepsinde ne var?
Ya biliyorum da az benek var, çok benek var.
Az benekli de var çünkü. Çok benekli de var.
Ha onu bilmiyorum.
Bence çok benekli tutti frutti'dir.
Ya da değildir.
Hiçbir zaman bilemezsin.
Su vereyim mi?
Tutti frutti.
Ya.
Bu, bu hep şanslıydı zaten ya.
Oh.
Hadi.
Oh.
<laughs> O ne ya?
Sümük.
Hayır.
Kusmuk geldi.
Hayır.
Kusmuk.
Niye hep bize bunlar geliyor ya?
Ya bütün pislikleri biz yedik.
Evet ya, bu ne? Ne biçim şansımız böyle? Ay lütfen kusmuğu seçme. Lütfen seçme. Çok kötü.
Bunu seç bunu. O kesin kusmuk.
Çeker misiniz? Müdahale, lütfen müdahale etmeyin.
<laughs> Sen karışma.
O kesin kusmuk.
Ay.
Ay çok, ay inşallah seçmezsin.
Onu alma, onu alma, onu alma.
Aman Allah'ım.
Onu alma. Onu alma, kusmuk o.
Çok kötü.
Emin misin?
Ay bakamayacağım.
Bir saniye, son kararım mı?
Kusmuk o.
Başka seçeneğim yok ki.
Kusmuk o.
Tamam, yok başka bir tane değiştirebilirsin hani. Tamam at.
Kusmuk o.
Ya sus ya.
Yiyeceksin, Tuğba gibi yapmak yok. Yemezsen bir tane daha çevireceksin.
Ciddi misin?
Ya, o yenecek.
Hayır, yiyemem.
Aman Allah'ım çok kötü. Yiyemez, yiyemez.
Ben anlamam. Ben anlamam.
Yiyemez, çok
<laughs> Ben,
fena. Ay kıyamam sana.
ben anlamam. Ben anlamam.
Ay Allah'ım.
Ay.
Ay yenilmez. Çıkar çıkar.
Çıkartacağım.
Çıkart. Ya hayır,
Al.
Tamam, bir daha çevireceksin şimdi o zaman.
yapamaz. Çok kötü.
Al su al.
Çok fena ama dedim ya. Yok yok,
Baksana.
<laughs> Bir koklatıyor.
hayır.
<laughs>
Bunun üzerine bir de sümük çıkıyormuş. <laughs>
Aa.
Yine kusmuk çıktı.
Hayır. Bu videoyu kapatın.
Yine, yine kusmuk çıktı, inanmıyorum.
Hadi ama şimdi şansın az. Kusmuk şansın az.
Hayır, tekrar çevireceğim.
Yok öyle bir şey yok. Kim ne çevirirse onu yiyor.
Tuğba bir şey söyle.
Yok öyle.
Tatlım şöyle bak, iyi tarafından bak. Alışmış olman lazım o kadar artık. Yani kötü tatlara <laughs> alışık olman lazım.
Yani bu oku sen de çevireceksin. Ben de sana çıktığımda iyi tarafından bak diyeceğim.
<laughs>
Sen oku çeviriyorsun.
Aman Allah'ım.
Ya öyle ya da böyle, biz şanslıyız, ona yine iyi tat çıkar yani.
Evet. Evet.
Tekrar mı alacağım?
Sen şey... E, herhalde.
Ya almak zorundasın.
Şeftali çıkacak ama büyük ihtimalle, bak görürsün.
Ama kusmuk çıkarsa atarsın yine.
Ya zaten ye ye.
Bir daha çevireceksin o zaman. O, o zaman bir daha çevireceksin.
Yedim yani. Kusmuğu da yedim. Lütfen.
Bir daha çıkmaz herhalde ya.
Şeftali.
<laughs>
Ya lütfen.
İşte sen çekemezsin ya.
Tamam. Biz de artık o dengesi kesin şeftali çıkacak.
Zaten hepsi bitti.
Bir tane daha kaldı.
Aman Allah'ım.
Dört şeftali, dört kusmuk var. Üçü, üçünü yediniz zaten.
Kusmuk kalmadı ki içinde.
Kusmukların hepsini yedim. Yani e, onlara kalmadı.
Bir tane ben, iki sen. Allah'ım.
Üç. Bir tane mi
Daha kalmadı
Bir daha
kaldı?
içinde.
çevireceğim.
Bir daha gelirse bu işte bir
Yok.
Heh, tamam şimdi
sarı.
Sarı.
Evet.
beyazlı sarılı yani.
Evet.
Heh, ondan.
Ağzımda şu an yani sümük, kusmuk, hani ben nasıl bu tadı alacağım?
<laughs> Fark etmeyecek artık.
Ne bu?
Yersen atarsın.
Değil misin?
Ya yemin ediyorum.
Aa! Aa!
Bakın Allah aşkına.
<laughs>
Yok sağ ol, yok sağ ol.
Allah aşkına lütfen. Lütfen, lütfen.
Kok.
Ya şaka değil gerçekten ya.
Bütün, bütün kötü tatları zaten yedin sen, fark etmez artık.
Ne geldi?
Yine aynı siyah. Ya.
Yok yok, yeşili.
Yok o şey yeşili.
Aynı şey.
Şu yeşil.
Ya bu da sümük olsun tam olsun ya.
Yok yok çimen ya da şey o.
Çimen ya da limon.
Ha tamam.
Limon onda bir şey yok.
İyi limon.
O olabilir.
Çimen de yersin zaten.
Çimen olabilir.
Onu her akşam yiyorsundur. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Hangi yeşil? Açık yeşil mi?
Ama yok, K P S S için her gün yedi daha. İnek gibi.
<laughs> Bir senedir yedi.
Bir senedir alışmışsındır artık.
Beneksiz olanlar.
<laughs>
Tamam ya artık.
Çimenden bir şey olmaz canım o.
Limondur artık ya.
Artık şansın.
Çimen mi bu da?
Çimen.
İyi.
Şu an nasıl şu anda <laughs> nasıl hırsızsın değil mi şu anda?
Ya kusmuk gelsin, başka bir şey istemiyorum.
En şu anda en kötüsünü
<laughs> Tamam mı?
Kusmuk gelse de olmaz ya, şansı kalmadı kusmuk çıkmaya neredeyse.
şu.
Mavi geldi.
Hayır ortada.
Orta.
Ortada.
Hayır ne ortası?
Ortada.
Dur ben
Nerenin
Ortasında.
bakacağım.
nerenin ortası?
Ortada.
Hayır canım, nasıl okun dörtte üçü bu tarafta.
Çocuğu niye illa oraya sürüklüyorsun canım?
Mavi mavi şu maviler şu ne?
Mavi göz göre göre mavi işte. Ya puding ya da şey.
Hayır bence ortada o.
Şu şu şu.
Ya puding, çikolata puding ya da köpek maması.
Ha tamam.
Tamam.
Güzel.
Güzel.
<laughs> Güzel. <laughs>
Bakalım.
Ama şimdi şunu düşün. Tuğba bir tane puding yedi.
Evet, ben bir tane puding yedim.
Ha evet. Köpek maması olma şansı daha yüksek diyorsun.
Evet.
Olsun ya, bir empati yaparız en kötü köpeklerle.
Aynen öyle.
Çikolata pudingse var ya.
Yok ya.
<laughs>
Allah cezanı, seriyi kırdım lan.
<laughs> Yüz ifade.
Çok. <laughs> Hayır yiyip bitecek. Bitecek yoksa
Yüz ifade.
Ya.
tekrar çevirirsin.
Koktu lan buraya kadar koktu.
<laughs>
Kokusu geldi.
Kokuyor.
Kokusu.
<laughs> Çıkarttı.
Vallahi kokusu geldi.
Çıkarttı. Çıkarttı.
Oh çok Oh çok kötü çok.
Hayvanları gör, yerde yatıyor resmen. Ay çok kokusu geldi.
Her ne varsa var içinde işte içinde.
Ya çok, çok kötü, böyle çürümüş bir şey gibi kokuyor ya.
Çürümüş bir şey gibi kokuyor aynen.
Yani köpekler bunu nasıl yiyor ya? <laughs> Köpeklere bunu niye yapıyorsunuz? Çok kötü cidden.
Vallahi eziyet.
Ya bu ben dur dişlerimi çalkalamam lazım ya.
Mavi geldi.
Hayır.
Yes. Diş macunu veyahut da e, meyve, berry blue.
Ya da
Sonunda birimiz iyi bir şey yiyeceğiz.
Diş macunu iyiydi yani.
Yani kötüsü de iyidir yani düşman.
her sabah yiyin zaten bir şey.
Diş macunu tabii ki.
Allah'ım ya hiç şansımız yoktu ya.
<laughs> Evet. Ama diş macunu iyi. Mentol bizim bizim men, yani diş macununa benziyor.
Mentol ya. Lan iyi, iyi güldürdünüz beni hadi teşekkürler.
Harbiden çok kötü bir oyunmuş bu. Yani, vallahi.
<laughs>
Bütün kusmuklar, e, bozulmuş yumurtalar, sümükler hepsi bende.
Sümükler. Ey. Yok, bunu biz kapatalım.
Çöpe atalım bence en iyisi. Videomuz bu kadardı. Umarım bizim kadar eğlenmişsinizdir. Biz çok güldük, eğlendik. To- kötü tatlardı ama yine de çok güldük, eğlendik yani.
Çok eğlendirdiler bizi.
Evet,
Çok
Güzeldi yine de.
bayağı çok eğlendik,
eğlendik, evet.
<laughs> Güzeldi yine de.
çok.
Çok.
Çok eğlendik.
Erkekler çok eğlendi.
Ben bir daha Hollanda'ya gelmeyeceğim.
Kesinlikle.
<laughs> Bu sondu. <laughs>
<laughs> Kaçırdık. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.